Osman, şimdi Trabzonspor KAP'a bildirmiş. Bilmeyenlerin bilmesi için sen de bu konuyla alakalı iyi bilgiye sahipsin. Abdullah Avcı ile yollar ayrıldı. Ahmet Ağaoğlu istifa etti.
Evet. Evet.
Ne oluyor Trabzon'da? Yani geçen yılın şampiyonu bir bakıyoruz bu sene tepe takla aşağı doğru gidiyor. Niye böyle oldu?
Hadi abi, el birliğiyle Trabzonspor'u yok ettiler. Yani şampiyon bir takımı buraya getirdiler. Yani şampiyon olmuş bir takımın kadrosunu bozup, bakın şampiyon olmuş bir takımın kadrosunu bozup 20 tane transfer yaptılar. Hem kulübü bitirdiler hem kulübün başarılarını da yere çaktılar. Yani bu Sayın Ağaoğlu belki tabii şampiyon olan bir başkan ama dün dündür. Dünde kaldı. Yarına bakalım. Bugün Trabzonspor'un geldiği ekonomik nokta bir çöküş. Büyük bir çöküş var. Bunu kimse görmüyor. Trabzonspor bugünlerini bile çok arayacaktır. Yani bu gidişat ona gösteriyor. Ve dediğim gibi 20 tane şampiyon olmuş bir kadronun üzerine dağıtıp 20 tane oyuncu almanın mantığı ne diye sormak gerekiyor. Ve ekonomik olarak neler olup bittiğini de Büyük Kongre'de Trabzonspor Olağanüstü Genel Kurulu'ndan hesabı sorulmalı. Ama gerçekçi bilançolarla sorulmalı. Öyle denk bütçeyle falan değil, gerçekçi. Transferde kim nereye para harcadı, kim nereye, menajerler neler verdi. Hepsi ortaya konması gerekiyor. Yani şampiyon olacaksınız, ekonomik gelirleriniz artacak. Diğer taraf kadroyu bir anda bozacaksın ve 20 tane oyuncu alacaksın. Ortada ne var? Hiçbir şey yok. Ve kulüp iflas noktasında. Yani çok tehlikeli günler Trabzonspor'u bekliyor hadi abi.
Yani bir de sezonun daha böyle sezon başlamış, bitmiş, yani transferler olmuş, bir bakıyorsun hop bir tane oyuncu geliyor, diyor ki ben gidiyorum. Nereye kardeş? Ben gidiyorum kardeş. Garip ya, o kimdi? Giden bir tane şey vardı ya, çok önemli bir Galatasaray maçından önce gitti.
Nevkake.
He?
Evet, evet. Antoni Nevkake.
Yok. O ayrı. O zaten intihardı. Adama gereken parayı vermediler.
İntihardı.
O neydi?
Ha, santroforu diyorsunuz. Norveçli santroforu diyorsunuz. Anladım abi.
Evet.
İsmini de ben...
Evet, evet.
Evet, Norveçli santroforu değil. Yani demek istediğim yani 2-3 tane Hadi abi Trabzonspor mevcut kadrosunu koruyup üzerine 2-3 tane yetenekli oyuncu alsaydı mükemmel olacakken Trabzonspor mevcut kadrosunu koruyamayarak 20 tane ne oldu belirsiz oyuncu alarak çakıldı yani.
Böyle garip.
Bu kadar net.
Yani
Bunun faturasını da Sayın Ağaoğlu ödeyecek.
Abdullah Avcı mı istedi bu transferleri yoksa Ahmet Ağaoğlu mu? Faturayı kime kesmek lazım?
Şimdi ben şunu söylerim. Abdullah Avcı geçtiğimiz hafta şunu söyledi. Transferleri ben yaptım dedi. Ya o zaman sen yapmışsan başkanla birlikte fatura ödersiniz ve nitekim ikisi de gitti. Ama olan Trabzonspor oldu yani.
Kim gelir Trabzonspor'a?
Trabzonspor'da şu an Ahmet Ağaoğlu için şunu söylüyor.
Sergen Yalçın'ın adı geçiyor. Ünal Karaman döner mi?
Şimdi şu var Hadi abi, başkan kim olacak sorusu önemli. Yani başkan belli olmadan, başkan şimdi şu söyleniyor, Ahmet Ağaoğlu'nun yeniden geri dönmeye hazırlandığı, kulis yaptığı ama başkan yardımcısı Ertuğrul Doğan aday oldu biliyorsunuz.
Kim olacak?
O ekonomik olarak Trabzonspor'u bugüne kadar taşıyan isimlerden biri Ertuğrul Doğan'dı. Şu an görülen Ertuğrul Doğan başkan olacak gibi ama Sayın Ağaoğlu çıkarsa vallahi o zaman çok farklı bir seçim olabilir yani. Ama kim gelirse gelsin Trabzonspor bu saatten sonra çok zor günler içine giriyor, kaosun içine giriyor ve toparlamak.
İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun adı geçiyor mu?
İbrahim Hacı Osman Doğan'ı desteklediğini açıkladı Hadi abi.
Anladım. Sergen'in adı geçiyor.
Sergen vallahi işte dedim ya, Başkan Ahmet Ağaoğlu olursa Sergen olabilir. Yani devam ederse.
Evet.
Ama Ertuğrul Doğan olursa Ünal Karaman mı olur? Olabilir, o da olabilir ama şu an beklemek lazım. Başkana bağlı yani.
Ya biliyorsun Ünal Karaman çok olaylı bir şekilde ayrılmıştı Trabzonspor'dan.
Evet.
Yani tekrar dönüşü olur mu bilmiyorum yani.
Ekonomik olarak uygun isim üzerinde birleşirler. Çünkü Trabzonspor bir darboğaza girdi. Onu da öyle bakmak gerekiyor. Ünal Karaman o açıdan da olabilir diye düşünüyorum.
Peki Osman'ım, seni yolcu edelim. Sen hemen uçağın da var. Ankara'ya gideceksin. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Olağanüstü bir şey olursa
Tamam abi.
bağlanırız. Bu arada yazılar konusunda tembellik var. Orada burada milletin önünde de seni deşifre edeyim.
Olsun abi. Sen ne dersen biz onu yaparız her zaman.
Eyvallah.
Gerçekten sana karşı bizim borcumuz bitmez Hadi abi.
Canımsın. Çok teşekkür ederim Osman'ım.
Uzun yıllardır internet haberde yazıyorum. Geçen de söyledim. Allah razı olsun, hiçbir zaman işimize, yazımıza tek bir müdahalen olmadı. O açıdan da gerçekten çok teşekkür ederim ve Allah yolunu açık etsin her zaman abi. Yani her zaman bütün kalbimizle seninle birlikteyiz abi. Yani.
Allah razı olsun. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.